Her zaman karanlığa gel diyecektir. Burada küfür serbest. İstediğin kadar küfret, istediğin kadar ağzını boz. Burada küfür serbest. Sarhoşluk serbest. Kötülük serbest. Yalan serbest. Her zaman bu kötü ruhlar bizi bu karanlığa çekmek isteyecek. Ve her zaman gözümüzün orada olmasını isteyecekler. Yüreğimizin orada olmasını isteyecekler.
O sadece hayatımızı
Hayatımızı bozmak, bozmak ister. Bunun için sakın Rab İsa Mesih'e iman etmekten ve onun için yaşamaktan vazgeçmeyin.
Amin.
Ben size burada din pazarlamıyorum. Ben size Tanrı'nın gerçeklerini anlatıyorum. Ve bir gün geldiği zaman Rab bütün bunlar açığa çıkacaktır. Ve bunun için, bunun için nerede olursanız olun, ne yaparsanız yapın, Tanrı için yaşamaktan asla vazgeçmeyin.
Amin.
Rab İsa Mesih için yaşamaktan asla vazgeçmeyin.